Al. Hele şükür.
Ancak bitti, söylenme işte.
Ya oğlum yetiştirmek için bütün gün ben koşturacağım ama.
Tamam, çalışanların tüm hesap cüzdanları burada. Aylıkları her ay bu tarihte bankaya yatacak, söylersin.
Eyvallah.
Sigortaları da başlatıldı. Ha dur.
Tamam.
Al, bu da Ali'nin parası.
Bu ne?
Ne?
Ali'nin parasını niye bankaya yatırmadın?
Ya kusura bakmasın işte, bu seferlik böyle oldu.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal? Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap. Ayıptır.
Kuzey, burnumdan soluyorum zaten. Al.
Bereket versin. Çocuğa da ilaç gibi gelecek ha. Yeni araba almıştı. Ha.
Hı, almış mı arabayı?
Ha.
Anlamadım ki ben. Herkes de işe başlamak için bize mi güveniyormuş? Ali bile yatırım yapmış.
Ali bile mi? Oğlum herif zaten kendi işinin patronu. İşini gücünü bıraktı, bizim iş için koşturup duruyor. İhtiyacı olduğundan dolayı başlamadı yani. Öyle yatırım amaçlı düşünüyor yani bizim gibi.
Hadi geç kalma sen.
Ben zaten standların birini ona vereceğime söz verdim.
Ne söz verdin?
Standı ta iş başlarken ya. Standları yaptırırken dedim bir tanesini de sen işletirsin dedim. Ne oldu?
Kendi başına işler yapıyorsun.
Hayır ya bir dakika bir dakika. Sen bana demedin mi biz güvendiğimiz insanlara vereceğiz bu standı diye? Ha?
Ya oğlum öyle değil artık işler.
Nasıl?
İşler değişti diyorum sana. Artık ilk başladığımız noktadan çok ilerlerdeyiz. Görmüyor musun Kuzey?
Ee yani o benim arkadaşım, ben söz verdim ona.
İyi de o kadar küçük değil artık işler. Bak koskoca gıda zinciriyle anlaşma sağlamak üzereyiz ki sağladık bile. Anlaşacağız. Yani yakın bir süre sonra standlardan dükkana geçmiş olacağız. Ürün tek elden satılacak, anlamıyor musun?
Oğlum stand veya dükkan fark etmez ki. Anladın mı? Bu çocuk esnaf. Her türlüsünün altından bir şekilde kalkar.
Tamam. Sen yine de kimseye büyük sözler verme, tamam mı? Önce bir önümüzü görelim, ışığımızı görelim.
Anca beraber kanca beraber. Ayrımız gayrımız yok bizim.
Hı.
İnşallah hep birlikte ışığı da göreceğiz. Önümüzde göreceğiz.
Tamam.
<laughs> Arkanda ben varım lan tırsık. Merak etme, her şey kontrol altında olacak. Tamam mı?
Hı hı.
Var mı başka bir emriniz? Arzunuz?
Yok. Ha senin paran var mı?
Var. İşte iş parası var üstünde.
Tamam, onunla idare et de yakında toplu bir ödeme yapacağız sana zaten.
Ne? Ulan senden para isteyen kim? Önce bir işimiz başını kaldırsın da. Ben zaten üç kuruş parayla gezmeye alışığım yani. Ama mühim olan işimiz.
Tamam, şoföre söyle, paraları dağıttıktan sonra gelsin yanıma, bana lazım.
Tamam. Hadi eyvallah.
Güney Bey, pardon, şunları imza atmayı unutmuşum.
Ha dur dur. Kuzey dur, hatırladım, bir şey imza atman gerek.
Ne yapmam lazım?
İmza. Bak şuraya.
Ben imza mı atacağım? Niye peki?
Paraları aldığınıza dair. Şuraları imzalayacaksınız.
Para... Ya iş zaten bizim işimiz ya. Patronlardan da mı imzalıyorsunuz siz?
Hadi.
Merak etmeyin, kaçmayız bir yere. Bir sıkıntı yok. Para da bizim paramız. Tamam mı, oldu mu?
Teşekkürler.
Hadi eyvallah.
Şirkette bir düşük daha dolaşmaya başladı. Güney'den kurtulalım derken başımıza serkeş kardeş de çıktı.